Film, bir adamın kilisede resim yapmasıyla başlıyor, hayatının büyük bir kısmını sanat yaparak geçirdiği için maddi durumu çok kötü. Bu yüzden kilisenin başrahibinden para istemeyi düşünüyor ama yanına gittiğinde başrahibin hastalıktan öldüğünü görüyor ve işte o an aklına bir fikir geliyor, kendini kilisenin başrahibi olarak tanıtıp köy halkından para toplamayı planlıyor. Diğer tarafta ise Lorenzo, Gerbino'nun adamlarından kaçmaya çalışıyor ve sabah arkadaşlarınla buluştuğunda ona kaçması için bir at veriyorlar. Pompinia isimli kız ise ölen ebeveynlerinin yasını tutmak için kiliseye geliyor fakat Gerbino onu burada bulup bundan sonra ne yapacağını soruyor. Pompinia ise yakında şehre Rus kralının geleceğini ve onunla evleneceğini söylüyor. Gerbino buna karşılık olarak ise babasının ölmeden önce kendisinden yüklü miktarda borç aldığını ve bu yüzden kızın ailesinin tüm mal varlığının ona geçeceğini ima edip, eğer servetini kurtarmak istiyorsa kendisiyle evlenebileceğini söylüyor. Lorenzo ise o sırada Gerbino'nun adamlarından kaçarken adamın birine rastlıyor ve adam da ona, yakınlarda kör ve sağır bahçıvan arayan bir manastır olduğunu ve eğer kurtulmak istiyorsa oraya sığınabileceğini anlatıyor. Lorenzo peşindekileri ekmek için bir dala tutunuyor, adamlar onu fark etmeden geçer geçmez dal kırılıyor ve Lorenzo aşağı düşüp bayılıyor. Sonrasında onu baygın halde rahibeler buluyor ve bir bahçıvana ihtiyaçları olduğu için Lorenzo'yu manastıra götürüyorlar. Sonrasında meraklı rahibeler bir takım işlere giriştikleri sırada Lorenzo uyanıyor ve ne olduğunu anlamıyor fakat yine de hiçbir tepki göstermiyor. Tam o sırada odaya başrahibe giriyor, kızlar da bu çocuğun sağır ve dilsiz olduğu için, bahçıvanlık için ne kadar uygun olduğunu anlatıyorlar. Sonraki sahnede Lorenzo banyo yapıyor ve aynı rahibeler arkasından yaklaşıp işlerini görüyor. Çünkü onlara da tam olarak onun gibi sessiz bir adam lazım ki, ne yaptıklarını anlatamasın. Pompinia da arkadaşlarına Rus kralıyla evlenmeyi düşündüğünü anlatıyor. Tek sorun ise, kralın yakın zamanda şehre gelemediğinden dolayı bir süre Gerbino'dan saklanması gerekiyor. Lorenzo'nun bahçıvan olarak çalıştığı manastırda bu iş için harika bir yer oluyor. Bir gün sonra Pompinia manastırda yeni kıyafetlerini giyiyor ve bu çocuğun kim olduğunu merak ediyor. Rahibeler de gülümseyerek onun yeni bahçıvan olarak işe alındığını söylüyorlar. Bir süre sonra, rahibelerden biri Lorenzo'yu arkaya bir yere çağırınca, Pompinia burada nelerin döndüğünü anlıyor. Kral Derjinski şehre geldiğinde, Gerbino krala Pompinia'nın kendisiyle evlenmeye karar verdiğini anlatıyor. Bunu duyan kral sinirli bir şekilde oradan ayrılırken, dışarıda bir adam onu durdurup Pompinia'nın kendisini başka bir yerde beklediğini iletiyor. Lorenzo ise her zamanki gibi eğleniyor ve ertesi günü Pompinia iki rahibe ile birlikte Lorenzo için sıcak su taşıyor ve onlara ahitleri ihlal ettiklerini ima ediyor. Ama kızlar korkulacak bir şeyin olmadığını ve endişelenmemesini söylüyorlar. Pompinia ise içten içe Lorenzo'yu kıskandığı için üzerine sıcak su döküyor ve gerçekten Lorenzo'dan hoşlanmaya başladığını gösteriyor. O sırada Pompinia ile buluşmak için yola çıkan krala Gerbino'nun adamları saldırıyor, kralın adamları ölse de kral hayatta kalmayı başarıyor. Pompinia'nın ise Lorenzo'ya olan duygusu giderek artıyor ve birdenbire onun konuşabildiğini öğreniyor, daha sonra da Lorenzo'nun yanına geliyor ve gizlenmek için Lorenzo'nun gözlerini kapatıyor ve ardından da öpüp kaçıyor.
Birkaç gün sonra Pompinia kiliseyi terk etmek zorunda kalıyor ve Lorenzo'nun diğer rahibelerle eğlenmeye devam etmesini istemediği için, baş rahibeye Lorenzo'nun dilsiz olmadığını, sadece numara yaptığını anlatıyor. Işık hızı ile manastırdan atılan Lorenzo Pompinia'dan onu şehre götürmesini istiyor, kız da hemen kabul ediyor. O sırada su kenarına ulaşan kral bir kıza denk geliyor ve Pompinia ile evlenmeyi düşündüğünü anlatınca kız da o fırsat bu fırsat diyerek kendisinin Pompinia olduğuna dair yalan söylüyor. Kral da kızı hiç görmediği için sözlerine inanıyor. Gerçek Pompinia ise Lorenzo'yu evine davet ediyor. Lorenzo ise gözlerini bağlayan bir kıza aşık olduğunu ve onunla evlenmek istediğini anlatıyor. Pompinia ise kızın yüzünü bilmediği için onu nasıl bulacağını merak ediyor ve başka bir kızı mesela onu öpmesini öneriyor. Böylece rahibeyi unutabilir. İkili birbirine yaklaştığı sırada evin kapısında Gerbino beliriyor ve Lorenzo da Gerbino'yu düelloya çağırıyor. Ancak Gerbino kolayca düelloyu kazanıyor ve Pompinia da eğer Lorenzo'ya zarar verirse Gerbino'ya onunla evlenmeyeceğini haykırıyor. Birkaç gün sonra Gerbino kilisenin baş rahibine adamlarını gönderiyor, rahip ise filmin başındaki adam. Sonrasında Pompinia düğünü mümkün olduğunca ertelemesi için aynı rahiple anlaşmaya çalışıyor, adam da büyük bir miktar görünce kabul ediyor. Gerbino'nun adamları o sırada Lorenzo'yu ormana götürüyor, Lorenzo onu öldürmek istediklerini anlayınca adamları etkisiz hale getiriyor. O sırada yanından Pompinia'nın evini arayan kral geçiyor. Diğer tarafta da düğün başlıyor ama adam anlaşmayı hatırlayınca düğünü belirsiz bir tarihe erteliyor. Bu durum Gerbino'yu deli ediyor ve seremoniye hemen devam etmesini emrediyor. Fakat tam o sırada Gerbino'yu öldürmek isteyen kral araya giriyor ve Lorenzo da yardıma gelince birlikte Gerbino'nun işini bitiriyorlar. Sonrasında Lorenzo'ya aşık olduğu için artık kral ile evlenmek istemeyen Pompinia geliyor. Kral da bu durumdan rahatsız olmuyor çünkü o da aslında gölde gördüğü kızı beğenmiş. Pompinia Lorenzo'ya onunla evlenmesini öneriyor ama çocuk gözlerini bağlayan kızı bulmak istediği için reddediyor. Pompinia da ondan kendisini öpmesini istiyor ve öpücükten sonra Lorenzo aslında karşısında kimin durduğunu anlıyor. Film özetini sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like yazıp, yoruma basmayı ve abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın.